Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Pijamaskeliler Kahraman Akademisi oynayacağız. Bu benim çok sevdiğim bir oyun. Gençler, gördüğünüz gibi arkadaki müzik Pijamaskeliler müziği, yani video telif yiyebilir, yani inşallah yemez diyerek başlayalım. Ben bu oyunu sildiğim için bir profil seçeceğim. Bir resim. Gençler, gördüğünüz gibi burada bir sürü resim var. Ama ben kediyi seçeceğim. Tamam, kediyi seçeyim. Yaşını seç diyor. 7 artı. Sürüş mü, kodlama mı? Hadi sürüş olsun. Gençler, şimdi oynayacağız bu oyunu. Sürücü okulu. Hadi bakalım gençler. Yüce Robot, sen şimdi ona basacaksın dedi gençler. Tamamdır, bastım. Tamamdır, yerleştirelim şunu. Bu oyun bildiğim şeyler. Hangisini alsak? Kedi arabası mı, kertenkele mobili mi, baykuş klanı mı? Hadi ben kedi arabasını aldım. Sürücü de kedi çocuk olsun. Evet, ben olacağım. Tamam kedi çocuk, seni seçtim. Gençler, şimdi yarış başladı. Kedi çocuk iyi sür. Tamam. Kedi çocuk. Al direksiyonu lütfen. Tamam, o olmuş. Kedi çocuk. Vallahi bu mükemmel araba sürüşü. Teşekkürler ve bitiş çizgisi. Gençler, bu arada tamamladık şunu. Gençler, gördüğünüz gibi kazandık. Gençler, ben neden böyle konuşuyorum söyleyeyim mi? Gençler, biliyorsunuz mu? Türkçe öğrenmiş Ruslar böyle konuşur. Şu anda ben Türkçe öğrenmiş bir Rus gibi konuşuyorum. Gençler, yani Türkçe öğrenmiş Ruslar böyle konuşur. Gençler, neyse. Ondan sonra baykuş klanı, kertenkele mobil. Hadi kertenkele mobili alalım. Sürücü olarak da kertenkele. Evet, benim.
Kertenkele hazır mısın? Yarış başladı. Hazırım. Daha doğrusu yarış değil ama yarış gibi. Gideceğimiz saniyeyi sayıyorlar. Evet. Bu oyunu ben hazırladım. Yani kertenkele, ben onu Pija Robot hazırladı sanmıştım. Sen mi hazırladın? Evet. Tek başıma hazırladım hem de. Kertenkele helal olsun. Şimdi şu pist şöyle yapalım. Tamam Pija Robot. Tamam, bas bu da. Tamamdır gençler, bastık. Ondan sonra hangisini seçelim? Hadi Baykuş planörü. Sürücü olarak da Baykuş kız. Evet, ben olacağım. Güç olarak da herhangi birini seçeyim işte. Şu ne? Ben bilmiyorum şunu. Neyse gençler, yarış başlıyor. Oo, bu havadaymış. Yani bayağı güzel. Gençler, yarınki video ne? Tahmin edin. Doğru bilenlere yanıt yazacağım. Neden kalp atacağım demedim söyleyeyim. Çünkü ben her yoruma kalp atarım bu yüzden. Yani yorumunuza kalp atmamı istiyorsanız sadece yorum yazmanız yeterli. Ben her yoruma kalp atarım. Kalp atmadığım yorum yok benim. Yani gençler, bana yorum atmanız yeterli size kalp atmam için. Değil mi gençler? Şöyle basıyorum şuna. Yine Türkçe öğrenmiş gibi Rus konuştum. Türkçe öğrenmiş bir Rus gibi konuştum yine. Şimdi gençler, sıra kedi çocuğa geri döndü. Şimdi sıra kedi çocukta. Baykuş planörü git şuradan. Kertenkele mobil sen git. Heh, kedi arabası. Baykuş kız git. Heh, kedi çocuk sen buradasın. Evet, sıra tekrar bana geldi. Güç olarak da yün topu alalım. Tamamdır gençler, hazırız. Kedi çocuk sen de hazır mısın? Evet. O zaman yarış başladı.
Şöyle şunu döndürelim. Kedi çocuk. Vallahi bunu sürmek bizi birazcık uğraştıracak. Değil mi kedi çocuk? Evet Ömer. Yine Türkçe öğrenmiş bir Rus gibi konuştun. Evet kedi çocuk. Yine Türkçe öğrenmiş bir Rus gibi konuştun. Eyvah, burası çamur oldu. Ne yapacağız şimdi? Çamur gitti. Ömer merak etme. Kedi çocuk sen de Türkçe öğrenmiş bir Rus gibi konuştun ama. Evet. Kedi çocuk. Şimdi sıra kertenkelede. Şimdi yolu hazırlayalım. Pija robot karşımıza çıksın bir. Onu bekliyorum şu anda. O sırada ben yolu hazırlayayım. Kertenkele için. Bu düğmeye bas. Tamam Pija robot. Gençler gördüğünüz gibi bastık düğmeye. Kertenkele mobil. Sürücü kertenkele. Evet benim. Güç olarak da şu kertenkelenin gücü ama ne olduğunu bilmiyorum gençler. Şimdi kertenkele hazır mısın? Yarış başladı. Hazırım. Kertenkele şimdi düz ilerle. Kertenkele. Şimdi biraz daha şöyle dön dön. Tamam döndüm. Ah orada Romeo var. Çekil yolumdan kertenkele. Al Romeo. Heh, neden hep çarpıp durduk ki? Arkadan geliyor. Tamam o zaman. Heh, yine çarpışalım. Hep çarpışacağız. Değil mi gençler? Gençler. Romeo bizi yenemezsin. Gençler Romeo ile yarışacağız. Aha, geçemedim. Ve yarışı kertenkele kazandı. Kertenkele sıra baykuş kızda. Tamam. Artık onu da oynatınca videoyu kapatalım. Çünkü 6 bölüm gördüm. Bu da 6. bölüm. Yani son. Şöyle yolumuzu bir hazırlayalım.
Gençler bakın gördüğünüz gibi yolu hazırladım. Tamamdır. Birazcık uzun bir yol oldu ama olsun. Buna değdi. Ve gençler videoyu da kapatacağız birazdan. Şimdi planör, yani baykuş planörü. Baykuş kız gel buraya. Tamam. Ondan sonra şu gücü alayım, ne olduğunu bilmediğim gücü. Sonra da bütün bölümler bitti ya, videoyu kapatırız. Ha, orada Romeo var. Ah, şurada kutular var. Geçelim şunları. Aa, daha hızlı gidiyor bunları alınca. Şöyle alalım bir direksiyonumuzu gençler. Baykuş kız sen de birazcık hızlı gitsen. Tamam. Gençler gördüğünüz gibi alıyoruz şunları. Bizi alkışladı. Tamam o zaman şunu da alıyoruz. Heh, Romeo'yu buldum. Gel buraya. Ah, çarptık. Romeo, boşuna uğraşma. Yarışı ben kazanacağım. Ve bitiş çizgisi. Gençler sanırım başka bölüm vardı. Video 10 dakika olmuş. Başka bölüm var mı? Yok. O zaman bay bay diyelim.